Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yirmi sekiz Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları. Enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek beşlisi, para yedilisi, para kraliçesi, kılıç sekizlisi, güç kartı, para beşlisi, kılıç prensi, asılan adam, kupa ası ve kupa kraliçesi. <clears throat> Evet sevgili yengeçler, bu haftaya başlarken ya kafanız çok karışık, kafanızın içinde çok fazla sorunlar var, ya mücadele ettiğiniz bir sorun, bir problem var, ya da kavga ettiğiniz birileri olabilir, sizi kavgaya sürükleyen birileri olabilir. Bir tartışmayla bir, bu haftaya başlayacak olabilirsiniz. Ee, bu tartışma da belki e, Bir emeklerinizin karşılığını alamamış olmanızdan yana olabilir. Ee, bir para meselesi olabilir. Para konusundan dolayı tartışıyor olabilirsiniz. Birçok şeyler denemiş, yapmış olabilirsiniz. Ama şu an dinleniyor gözüküyorsunuz. Artık kolum kalkmıyor. Çok fazla mücadele verdim. Daha fazla gücüm yetmiyor dediğiniz bir dönem olabilir. Ama kartlarımız bakın bir tane yapacağınız bir şey kalmış. Yani biraz daha mücadele versen kazanan sen olacaksın diyor. Hani e, sorununuz her neyse, ilişki konusu mu, para konusu mu, iş konusu mu, e, böyle bir miras konusu mu veya sınav konusu mu, sınavda mı, atanma konusu mu, her ne konusuysa çok az bir şey kalmış. Şu an siz canınız istemiyor ama bir daha, bir adım daha attığınız zaman kazanacağınız gözüküyor bu mücadeleyi. Ve kazandığınız zaman da uzun vadeli, böyle sapasağlam bir şeye başlayacağınız gözüküyor. Sezgileriniz de çok kuvvetli bu arada. Evet, bolluğun, bereketin, huzurun geldiği günler çok yakın sevgili izleyicilerim. Ve bundan da sezgilerinize güvenerek, içinize dönerek bulacağınız, çıkış yolunu bulacağınız gözüküyor. Ve daha sonra o kadar güçleneceksiniz ki e, bayağı bir güce geleceksiniz. Enerjiniz çok yükselecek. E, sanki bir konuda da birine bir yardımcı olacak gibisiniz. Birini terbiye edecek gibisiniz. Birine sözünüzün geçmesini istiyor gibisiniz sanki. E, onun için biraz öfkeli gibisiniz. E, biraz da ya sizi nasıl desem, sizin canınızı sıkan biri var aslında. Ya onu bırakmak istiyorsunuz ya siz o sizi bırakmak istiyor. Böyle e, tam bir şey anlamadığınız bir sorunuz olmalı. Hani ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Deniyorum deniyorum olmuyor. Yani yeter artık dediğiniz bir hafta gibi sanki sevgili izleyicilerim. Bir şeylerden yoksun kalmışsınız. Hani hep ben veriyorum ama surat asılıyor. Hep ben bir şeyler yapıyorum ama memnun edemiyorum. Bir türlü memnun edemiyorum dediğiniz bir gündeminiz olacak. Hani öfkeleniyorsunuz. Ne yaparsam yapayım olmuyor diye. Biraz düşüneceksiniz. Şu size bir para gelecek sevgili izleyicilerim. Size bir para gelecek. Bir çabaladığınız bir konu varsa belki bir kredi çekme, belki birinden borç alma. Orada durup düşünüyorsunuz. Ya paranın gelmesini düşünüyorsunuz ya da para gelecek. Para geldikten sonra e, bu parayı nerelerde kullanabilirim diye düşünecek olabilirsiniz.
Ama bu düşündüğünüz her ne konusuysa size ilahi bir el e, destek sağlayacak. Her ne düşünüyorsanız sevgili izleyicilerim, şu an dinlenmedesiniz zaten. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama dinleniyorsunuz, biraz düşünüyorsunuz. Bu düşüncelerinize Allah tarafından güzel bir fikir gelecek. Yani ilahi bir el sizin e, hayatınıza dokunacağı gözüküyor. Ve zaten siz su grubu burcu olarak yengeç, akrep ve balık burçlarını temsil eder bu kartımız. Siz de yengeç burcusunuz. Şu şekilde huzurlu bir şekilde, güçlü, huzurlu bir şekilde hayatınız düzene girecek gibi gözüküyor. Şu verdiğiniz mücadeleler olsun, şu öfkelendiğiniz konu olsun, durup düşündükten sonra sanki bir yerine geçecek gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Sanki bazı konuda bu hafta rahatlayacak gibi gözüküyorsunuz. Kendinizi de çok güçlü, cesur hissedeceğiniz bir hafta gözüküyor. Yalnız şuradaki mücadelenize biraz daha e, biraz daha devam ederseniz kazanacaksınız. Ne için mücadele veriyorsanız çok az kalmış sevgili izleyicilerim, çok az. Bırakmak, ateş yedilisi ve yıldız çıkmış iş, meslek, kariyer kartlarımızda. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Demek ki bir değişim, dönüşüm zamanı gündeminizde ama siz eskileri bırakamıyorsunuz. Şu verdiğiniz mücadele belki eski düşünceler, eski yaşantı, yani eski olaylar. Bu eski olayları bir türlü bırakamıyorsunuz. Bırakın ve diyor artık sonlandırın. Ruhunuzu da dönüştürün, kendinizi de ve hayatına bu şekilde devam et demiş. Artık iş konusunda neyi bırakmanız gerekiyorsa kendi hayatınıza bir dönün bakın sevgili izleyicilerim. Bir şeyleri bitirin artık diyor. Bir şeyleri sonlandırın. Ateş yedilisi <clears throat> inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç demiş.
Yani ne düşünüyorsanız aslında ilahi bir el size güzel bir fikir sunacak demiştim. Sen aklına gelen, fikrine gelen, kalbine gelen bilgileri değerlendir. Sana güzel bir fikir vereceğin, fikir geleceğini, zihninizin çok açık olacağını ve o fikirlerinizden de asla vazgeçmeyeceğinizi, vazgeçmemenizi, kendi düşüncelerinizi savunmanız gerektiğini söylemiş kartlarımız. Çünkü ne dilediyseniz zaten ilahi bir eldeydi demiştim. Ee, duanız kabul olmuş sevgili izleyicilerim. Yıldız kartıyla şansınız artık yaver gideceği bir hafta. Bu hafta şanslı bir hafta olacak sanki. Ama şu bırakmanız gereken şeyleri bırakırsanız. Evet, mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın demiş. Evet, kartlar çok güzel destekledi. İnançlarını ve kararlarını savun. Doğru yoldasın. Mutlu olacaksın ama bırakman gereken şeyleri bırakmalısın demiş. İş, meslek, kariyer kartlarımızda da. Evet, bu hafta böyleydi sevgili izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizin hikayelerinizden biridir. Ve size bir öngörüde bulunabilmiştir kartlarımız. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili yengeçler.